Çorum'da etkili olan kar yağışı sonrasında karla kaplanan tepeyi kayak pistine çeviren çocuklar karın keyfini doyasıya çıkardı. Çorum'da hafta sonu etkili olan kar yağışı en çok çocukları sevindirdi. Okullarında tatil olmasını fırsat bilen çocuklar kendilerini sokağa attı.
Çocuklar evde sıkıldı. Babayla kayarım dediler. Ben de çocukları kıyamadım, getirdim. Kayıyorlar. Eğleniyoruz.
Sen de eğleniyor musun?
He.
Nasıl, kar güzel mi?
Kimi kar topu oynadı, kimi kardan adam yaptı, kimi de kaydı. Ekin Caddesi civarında karla kaplı bir tepeyi kayak pistine çeviren çocuklar doyasıya eğlendi.
Karı seviyor musun?
Evet.
Eğlenceli mi kaymak?
Evet.
Anneyle mi geldin buraya?
Evet.
Her şeye evet diyorsun.
Baba, babam da şurada. Yarış yapıyorum. Benim poşet.
Bayağı ilk kez böyle kayıyoruz. Normalde binada kayıyorduk ama bu kadar olmuyordu. İlk kez bu kadar oldu, kaydık.
Nasıl? Karda kaymak güzel mi?
Çok güzel, çok sevinçliyiz. Oynuyoruz, çok güzel.
Kaç yıldır böyle bir şey olmuyordu biliyor musun?
Evet, olmuyordu ve şu anda eğleniyoruz. Okullar da tatil ve yani tadın, karın tadını çıkartıyoruz.
Kayak merkezlerini andıran tepeden poşet ve kızaklarla kayan çocuklar eğlenceli anlar yaşadı.